Tarihi dokuyu anlatırken hem de oranın hikayesini de.
AK Parti MYK üyesi, Türkiye Büyük Millet Meclisi Grup Başkanvekili Mahir Ünal, Kahramanmaraş MÜSİAD Şube Başkanı Serdar Salih Çiçekçi'ye hayırlı olsun ziyaretinde bulunarak iş insanlarıyla bir araya geldi.
الله على قلوبهم وعلى سمعهم.
Grup Başkanvekili Ünal, Kahramanmaraş MÜSİAD ailesinin şehre daha fazla değer sağlayacak çalışmalarının nasıl yapılacağı ile ilgili iş insanlarıyla istişarelerde bulundu.
MÜSİAD ailesi olarak Sayın Bakanımızın öncülüğünde
MÜSİAD Şube Başkanı Serdar Salih Çiçekçi, ziyaretiyle bizleri onurlandırdığı için Bakanımız Mahir Ünal'a teşekkür ediyorum dedi.
MÜSİAD ailesi olarak Sayın Bakanımızın öncülüğünde Kahramanmaraş'a hizmet etmenin her daim gururunu yaşamaktayız. Şehrimize daha fazla değer sağlayacak çalışmaları iş dünyamız ile birlikte nasıl yapabileceğimizin istişaresini gerçekleştirmek üzere de burada toplanmış bulunmaktayız. Sayın Bakanımızın ziyaretleriyle bizleri onurlandırdığı için kendilerine şükranlarımı sunuyorum.
Büyükşehir Belediye Başkanı Hayrettin Güngör de Kültürpark'a yeni bir projenin yapılacağının müjdesini verdi.
Kültür Park olarak bildiğimiz yerde Milli Emlak'ın bir hissesi vardı. Onu da aldık. Orada da inşallah güzel bir projemiz var. Kültür Parkı'na dönüştürüyoruz.
İnşallah.
Evet.
Ticaret ahlakının değişime uğramasının arttığı dönemde MÜSİAD'ın insani ve ahlaki duruş sergilediğini belirten AK Parti Grup Başkanvekili Mahir Ünal, MÜSİAD geleneklerini ve değerlerini korumak için bir mücadele verdiğini söyledi.
Ticaret ahlakının adeta bir değişime dönüşüme uğramasının arttığı bir dönemde MÜSİAD öncelikle insani, ahlaki bir duruş sergiledi. Yani ticaretin bir ahlakı olması gerektiği, ticaretin bir amacının ve inancının olması gerektiği, bir geleneğinin, değerinin olması gerektiği ve bu topraklarda ahilikten gedik teşkilatına kadar o geleneği kendi bünyesinde yaşatmak için bir mücadele veriyor. Bir şehrin evlatları o şehri ayağa kaldırmak için hep birlikte mücadele veriyorlar. Kimisi yerel yönetimlerde bunun mücadelesini veriyor. Kimisi ticarette bunun mücadelesini veriyor. Kimisi siyasette bunun mücadelesini veriyor.
Konuşmasının devamında Ünal, Kahramanmaraş'a yapılan ve yapılacak olan yatırımlarla ilgili bilgiler verdi.
Kahramanmaraş'ımızın eğitim yatırımları tamamlandı. Bakın bu çok iddialı bir söz söylediğim. Eğitim yatırımları tamamlandı. Yani tamamlanan ve devam eden projelerle beraber hemen hemen eğitim altyapımızdaki bütün ihtiyacı ilçeler dahil karşılamış durumdayız.
Sağlık altyapısında aynı sonuca ulaştık. Sağlık altyapısında da hemen hemen ilçeler dahil bütün ihtiyaçları karşılamış durumdayız. Bugün kuzey ilçelerimizde anjiyo merkezinden kalp merkezine kadar her şey mevcut. Pazarcık'ta 125 yataklı hastanemizi bitirdik. Afşin'de şimdi yeni hastanemizi yapıyoruz. Değil mi? Daha diğer ek binayı 6 yıl önce bitirmiştik. Şimdi yeni bağımsız bir hastane daha yapıyoruz. Kadın doğumu yapıyoruz şimdi. Yani Necip Fazıl yaklaşık 1100-1200 yataklı hale geliyor Necip Fazıl Şehir Hastanemiz. Bunları şunun için söylüyorum. Bütün bunları bir derdimiz olduğu için yapıyoruz. Siyasi bir partiden ziyade bu millet için bir derdimiz, kavgamız, mücadelemiz olduğu için yapıyoruz.